NEXUS Pro indikatör sistemlerinden merhabalar arkadaşlar. Tüpraş hissesini konuşacağız. Tüpraş'ta öncelikle yüz altmış çok sağlam bir destek noktasıdır. yüz altmış altında kapatmadığı sürece de Tüpraş'ın en kötü yapabileceği senaryo bu bölgede yatay hareketliliği gerçekleştirmesi. Şu an için boğa giriş sinyalimiz hala devam ederken yüz altmış dört yüz altmış destek bölgesi olarak takip edebiliriz. Hemen kademeli panele bakalım. Güçlü trendimiz hala devam. yüzde doksan altı bir e, sinyalimiz gerçekleşmiş. Sinyal gücümüz. Boğa girişimiz hala devam ediyor ama fiyat yükseliş eğiliminde ayı bloklarına tutunamayabilir. Yükselmeye devam edebilir anlamında. Özellikle yüz altmış dört ara destek noktası altına düşerse oluşabilecek senaryo yüz altmışın kaçınılmaz bir hal almış olmasıdır. Şu an için yukarı yönlü boğa girişimiz hala devam ediyor. yüz yetmişlerin de üzerinde kalıcılık sağladığı süreç içerisinde yukarı yönlü hareketliliğini tüpraş devam ettirebilir arkadaşlar ve yükseliş ivmelenmesini kaldığı yerden devam ettirebilir diyebiliriz tüpraş hissesiyle alakalı. Dinamik panelde yüzde bir nokta dokuz orta derecede bir sinyal geldi arkadaşlar. Yüzdelik değerlendirmeye baktığımız zaman yine mum benzerliği güçlü, trend kalitesi harika diyor. Son iki mum çok güzeldi. Şu an yeni açılan mumda çok da hacim olmasa bile yine bizim için önemli olan yüz yetmişlerin üzerinde kalıcılık sağlaması. Ekranda görmüş olduğunuz NEXUS Pro indikatörü kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok ve Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar.